Hepinize merhaba arkadaşlar, ben şimdi sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yanımda Miraç ve Ata var, hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Beyler İsmet RG ortaya gidelim ok.
Oğlum üçümüz ne yapacağız ki orada? Üçümüze yetecek mi ki?
Abi hiçbir şey alamadım. İsmet RG ya.
Bir adam.
Uç.
Ata bir daha uçur. Ata bir daha. Bir daha.
Ata uç.
Hadi. Ah. Hadi Miraç. Abi vuramadım. Uç. Ah. Abi dur, ben yanlardaki chestleri toplayacağım.
Kampanya alıyorum, tamam neyse. Sıra sıra.
Efendim senin sesin bana çok kötü geliyor.
Ata.
Sana da mı Miraç?
Ha, şimdi düzeldi.
Aynen.
Kusura bakmayın ya. Ben mi?
Abi kılıç çıkmadı ama çok güzel set çıktı. Ha, adam elle dalıyormuş be.
Ya gelin elle tutalım. Abi taş kılıç var.
Kaç kaç.
Efe kaç.
Öldüm.
Don't kill.
Sakın ölme.
Efe ne yapıyor?
Uçurdum, suç mu?
Efe çekil, Efe çekil.
Aa, abi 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 abi.
Efe yakacağım adamı.
Tamam çekildim.
Zırhımı giyeyim mi beyler?
İyi.
Abi geri çekilin. Abi zincir göğüslük attım yere.
Abi adam gelmiyor, bizi takip etmiyor.
Gelin beyler şu yer altına gidelim.
Evet. Tamam. Abi benim yay ve okum var.
Abi item yetmiyor ya.
Kanka benim tahta baltam var. Ben sizi gördüm.
Abi neredesiniz? Yer altına gidelim dedi. Abi
Ben atanın arkasındayım.
Taş kılıç ve taş tahta balta, tahta kılıç ve tahta balta.
abi burada nasıl bir şey?
Ataya ver. Benim tahta baltam var.
Abi almışlar.
Seni geri kılıcı olmayan.
Ata yapma.
Kılıcı olmayan.
Benim.
Kanka tahta baltam var. Yeni karaya vereyim.
Gitme oğlum gitme. Gel işte Efe.
Efe yapma.
Karede vereceğim.
Abi
Tamam geldim ortaya.
abi ama döndüğümüzü biliyorsun Efe. Görüyorsun. Neden hala oraya gidiyorsun inatla?
Abi sen de beni görüyordun. Oraya gittim.
Bak buz.
La. Buraya tamam. Ama ortaya girdik ya.
Ortada değil.
Bir de bu. Orada da burada meşalede. Aynı.
Adamdaki bala bak ya.
Olmamışlar.
Ya Miraç ver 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 ver.
Beyler event yapıyorum. Gelin. Beyler iki tane eşya açacağım.
Abi ben alıyordum.
Beyler iki tane eşya açacağım. İlk alan kapar. Atıyorum.
Adam adam. Miraç adam. Onun makronu.
Abi adam hack. Hack.
Oha be.
Ben bu videoyu atarım beyler. Her türlü atarım. Yoksa ben bunu var ya.
Ata bana da almış.
Cat.
Ata 2,5 kalp.
Helal.
Katniss.
Ben bu videoyu çekiyorum.
İşte bu.
Çekiyorum beyler.
Ata Iron Chest Plate ve Iron kafalık vereceğim.
Yok istemez.
Iron kafalık attım da sen
Abi Katniss'a
Abi adam, özür diliyorum, bunlar hack değil. Ya da makro değil. Adam VIP ve güzel oynayabilir.
VIP ise hack değil diye bir şey yok.
Hayır. Miraç yarı altın şey var, ayakkabı.
bunu hep alıyorum ya.
Ve zincir. Beyler su içiyorum, kusura bakmayın.
Aa, zincir ayakkabı. <laughs> Bütün çöplerin içine attım ya. O demir pantolon. Aa.
Abi hadi hadi. Ya abi yapmayın şöyle bak video. Beyler size adam yeri söyleyeyim size gelin. Ya Miraç atıyorum seni.
Ya Miraç.
Ya mal ya, ne yapayım.
Abi ne yapayım ya? Çöpe atmak en kötü şey.
Abi abi. Beyler otoparka gidin. Orada bir tane adam var yalnız.
Tamam hadi.
He oradan ata. Oradan sağa döneceğim otopark.
Biliyorum biliyorum.
Orada bir tane adam var. İleri doğru gitti biraz. Bir level olmadı. Oradan sola döneceğim. Sola dön. Heh, gördün değil mi? Beyler ata izliyorum. Adam.
Ata arkaladım.
Adam ne yapıyor?
<laughs> Ne diyor? Onun üstünde de takımı var.
Hadi ata ketmez.
Onun üstünde takımı var. Miraç.
Tamam abi takımın abi arkasındaki hangi sende bu?
Cat. Ah be. Bir kişiye ben, bir kişiye sen dalsan olmaz mı ya? Ama riski var.
Evet abi.
Evet. Beyler o zaman uzun videoya 5,5 dakika olmuş.
O iyi. Nerede abi?
Bunun da ikinci partı var.
Aa.
Ay oy abi sen ne kadar tutuyorsun ya?
Vurdum. Vurdum. Adamı öyle bir vurdum ki adam.
Hatta dalga geçmiyorum söyleyeyim.
Ah.
Yaklaşma.
Tamam oğlum, adam dedi ki aha bu adam ek.
Nerede abi?
Aa ben gördüm. Ulan Miraç.
Ben gördüm abi.
Önündesin, göremedin ha.
Abi sen ben gördüm diyecek. Nerede?
Uf, laga bak.
Kanka adam uçtu mu bana mı?
Aynen lan.
Öyle geldi.
F3A. Adam nerede Allah bilir ha. Aa, adam gördüm.
Gözük.
Bir Miraç atırsan yeterli. Şey yapışmıyor.
F3A denedim de yok adam, ben görmedim.
Ben de F3A makrosu var Miraç.
Ay Minecraft çöktü. Aa yok, çökmedi. Aa çöktü.
Çökseydi Abi Miraç'a bir de video almayacağım olur. Çöküyor. Bir şey oluyor. Ama her şey Miraç'ın başına geliyor. Nedense.
Abi alt.
Neden şey?
Nedense. Hiç bize gelmiyor da hep Miraç'a geliyor.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ben kazanırsam açacağım mı bir video?
Atacağım.
Miraç neredeydi ki acaba?
Ama Miraç Turgut.
Abi o otopark vardı ya.
Turgut var.
Heh, Turgut'un orada.
Hani?
Abi Turgut'ta bir adam var.
Yemin et.
Ha senmişsin, çok pardon. Sen adamsın da.
<laughs> Ya.
Kanka sağında FNS var.
Açıyorum.
Adam var kanka.
Tamam. Yemin et.
Sağında dal abi video.
Abi kim arıyor beni ya?
Efe ben çıkıyorum.
Niye?
Bu kadar.
Bay bay.
Hadi bay bay.
Kanka arkanda adam var.
Abi ama Miraç kapatacak.
Kapatmadım.
Kanka arkanda bir kapış.
Kapatma dur ya. Hani adam nerede?
Kanka kapattı ki Miraç.
Tam da adam nerede?
Turgut'un arkasında. Dümdüz git sola oradan.
Aa gördüm F3A.
Ada video.
Adam afık mı?
Hayır.
Aa adama vurulmuyor. Evet adama vurulmuyor.
Evet gördünüz. Gördünüz gördünüz.
Kilo aranı seveyim senin ben.
Evet gördüm. Ben bu videoyu atarım beyler. Her türlü atacağım.
Ben bu adamı şimdi nasıl alacağım? Hayret okla vuruluyor. Aa vuruluyor.
Helal lan.
İşte abi işte böyle haksızlıkla oynayanları ki böyle keserler işte.
Kanka makro mu bastın?
Efe videoda ben neden makro basayım?
Yo sordum. Makroyu makro.
Benim makrom mu var bir de?
Var. Benim de var ama kullanmıyoruz.
Öyle olsun.
Kanka. Adam var. Sağında arkanda dal. Helal lan. Yemin ediyorum hadi helal. İzliyoruz beyler. İzliyoruz. Bu.
Ah.
Hakkıyla mı oynuyor? Hack mi?
Yok kanka güzel güzel oynuyor yalnız benim canım çok az. Ben daha yeni kapışmadan çıktığım için
Kanka kaç. Oha laga bak. Kanka adamlar kapışıyor. Hemen git. Kanka.
gördüm.
Abi öldü. Biri öldü.
Aa bir tane adam geldi.
Kanka 4 tane adam var.
Böyle bir Katniss. Ah olmadı.
Hadi. Ah.
Abi lag. Beyler kusura bakmayın lag yüzünden. O sen ne kaçıyorsun? Kaç kalp? Helal lan adamsın. Beyler açıklamaya atanın kanalına üşenmezsem koyarım.
Vurdum.
Bunlar takım.
Eyvah abi benim. Bana Gapple verseniz alırım ben bunları.
Kanal sponsor oluyorum.
Hayır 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 sakın.
Ka niye?
Hayır hayır.
Beyler bu ata böyle zaten.
Yok oğlum belki canımı rejenleyeceğim. Boşu boşuna paralarını harcama ya.
Zaten yapılı yok.
Abi ya demir kılıç yapabilsem var ya. Çok.